Fakir buharlı ütü, 2 yıl garantili, 449 lira fiyatı. Arkalıklı sandalye minderi, 44'e 94 santim ölçülerinde, 45 lira fiyatı. Ahşap ayaklı porselen servis tabağı, 50 lira. Sünger yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 310 lira. 4 bölmeli ahşap ayakkabılık, 499 lira. Leyla 12 parça çay bardağı takımı, toplam 69 lira. Şişme tabanlı ve 3 boğumlu havuz, 130 lira. 4 parça kek seti, toplam 220 lira. Paşabahçe meşrubat bardak takımı, 6 adet su bardağı, 6 adet meşrubat bardağı ve 6 adet ayaklı bardak bulunmakta, toplam 170 lira. 2 adet patates ve soğan sepeti, toplam 40 lira fiyatı. Karaca granit ızgara ve tost makinesi, 3 yıl garantili, 490 lira fiyatı. Baton kek fanusu, 34 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Musluklu soğuk su termosu, 6 litre kapasiteli, 59 lira.
3 katlı takı çantası, 20 lira. Mermer desenli 2 katlı meyvelik, 20 lira. Çekmeceli şifonyer, 220 lira. Kirli çamaşır kovası, 29 lira. Tek çekmeceli komodin, 90 lira. Vakum kapaklı kavanoz, 8 adet, 29 lira. Spiralli masa lambası, 30 lira. 12 parça kahve takımı, 42 lira. Cam kase, 12 lira. Sarımsak ezici, 12 lira. Fon perde, 20 lira. 6 adet dikdörtgen meşrubat bardağı, 29 lira. Ekmek sepeti, 12 lira. Orta boy kesme tahtası, 20 lira. Duvar bıçak askı standı, 12 lira. Bambu kaşık seti, 12 lira. Desenli haşap ekmeklik, 45 lira. Dekoratif yan sehpa, 40 lira. Puf tabure, 20 lira. Ekmek dolabı, 30 lira. Mermer görünümlü kesim tablası, 20 lira. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte, net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. İlk ürünümüz, üçlü erzak malzeme dolabı, 40 lira. 12 parça kahve takımı, 65 lira. Süzgeçli kesim panosu, 5 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık seti, 22 lira. Ayaklı servis sunum tabağı, 16 lira.
Bambu ikili tuzluk seti, 12 lira. Puf tabure, 20 lira. Pankek tavası, 28 santim, 29 lira. Kirli çamaşır sepeti, 45 lira. 2 adet kapı askısı, 9 lira. Altılı porselen kutlu kase, 27 lira. Mermer desenli raflı lambader, 49 lira. Sehpa 3 katlı modern, 30 lira. Termos, 23 lira. Örgü bulaşıklık, 15 lira. Abajur, 2 adet, 49 lira. Desenli dörtlü kırlent kılıfı, 36 lira. 2 katlı sunum seti, 48 lira. Bebek bakım çantası, 35 lira. Kulplu yuvarlak tepsi beyaz, 22 lira. Dörtlü çerezlik servis seti, 15 lira. Altılı su bardağı, 20 lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 15 lira. Sahan, 20 santim boyutunda, 40 lira. Kare tepsi, 18 lira. Çiğ köfte tepsisi, 44 santim, 30 lira. 12'li baharatlık, 25 lira. Pasta servisi, 17 lira. Çelik nihale, 18 lira. Ayran sürahi, 13 lira. Kaymaz taban halı, 80 lira. Un ve bakliyat kabı, 9 lira. Ayna, yerden yükseklik 180 santim, 70 lira. Bambu kesme tahtası, 12 lira. Salata ve sebze kurutucu, 23 lira. Salata doğrayıcı, 7 lira. 6 parça tencere seti, 16, 18 ve 20 santim boyutlarında, 140 lira. Küre lamba, 20 lira. Altılı pasta tabağı, 45 lira. Altılı dondurma kalıbı, 17 lira. Mermer yuvarlak tepsi, 35 lira. 2 katlı modüller tabaklık, 20 lira. Camlı avize, 29 lira. Organizer sepet, 5 lira. Altılı şemsiye askılık, 12 lira. 4 gözlü dolap organizer, 19 lira. Çamaşır sepeti, 42 lira. İskandinav tarzı çocuk elbise askılığı, 90 lira. Dikdörtgen runner, 20 lira. Çocuk odası aynası, 15 lira. Desenli sunum peçetesi, 20 adet, 20 lira.
6 bölmeli çiçeklik standı, 65 lira. 5 raflı metal kitaplık, 130 lira. Yuvarlak salıncak, 325 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. Singer dikiş makinesi, 2 yıl garantili, 900 lira. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi 8 lira.
Yaldızlı 12 parça çay bardağı seti, 30 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. 3 parça çocuk çatal kaşık bıçak seti, toplam 20 lira. Arzum epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 129 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Akıllı bal ve reçel kasesi, 15 lira. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi 6 lira. Ayaklı büyüteçli makyaj aynası, 15 lira. Şarjlı damacana su pompası, 45 lira fiyatı. Boyun destekli yastık, 30 lira fiyatı. Mayalama kabı, 15 lira. Singer el dikiş makinesi, 55 lira fiyatı. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, 10 tanesi toplam 20 lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, 50 lira. 103 ayaklı abajur, 59 lira. Etekli ve çift mekanizmalı zebra stor perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 200 lira. Kapaklı künefe tavası, 22 santim boyutunda, 85 lira. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, 70 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 65 lira. Eşofman altı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 65 lira fiyatı. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu, 4499 lira fiyatı. 26 parça 6 kişilik porselen kahvaltı takımı, 699 lira. Karaca 5 parça baharat seti, 110 lira. Tezgah üstü raf, 60 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 999 lira. Korkmaz granit tost makinesi, 3 yıl garantili, 860 lira. Çelik termos, 2 litre kapasiteli, 130 lira. Üçlü beyaz mermer desenli banyo seti, toplam 80 lira. Granit kavurma sacı, 34 santim boyutunda, 170 lira. Metal saplı bakliyat süzgeci, 25 lira. 7 parça baharat takımı, 195 lira fiyatı. İkili keten kırlent, toplam 35 lira. Salata kasesi, 30 santim boyutlarında, 20 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Mermer desenli ve kaymaz tabanlı ikili banyo halısı, 80 lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, 399 lira fiyatı. Kili valiz seti, toplam 440 lira fiyatı. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Elektrikli sinek öldürücü, 250 lira fiyatı. Cam kare altılı kase takımı, toplam 55 lira. 13 parça cam baharat seti, 245 lira. 60 parça 12 kişilik çatal kaşık seti, 600 lira fiyatı. 6 parça omlet seti, toplam 180 lira.